Anadolu'dan Geldik programından bir kez daha merhabalar. İlk programımızı Fatih kardeşimle Radyo Pub'da çekmiştik. Tabii ki benim beceriksizliğim. Mikrofonlarda bir şey oldu, mekan aldılar, kalabaydı ki biz de ne yaptık? Yer değiştirdik. Özce'de açılan çok güzel bir yer var. Kabile. Bu Kabile isimli mekandayız. Güzel bir masa bulduk kendimize. Çok güzel dekorlar var sağda solda. Ve Fatih kardeşimle bioenerji adına bir programda bunu çekmek istedik. Merhabalar Fatih.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyilik Allah aşkına. Sizler nasıl?
Teşekkürler, ben de iyiyim. İlk programı beğendin.
Tabii ki ellerinize sağlık.
Ama seste patlamışız.
Olabilir.
<laughs>
<laughs> Her zaman patlayabiliriz.
Evet. Şimdi biyoenerji ile ilgili sorular hazırladık. Biz geçen sefer bayağı bir patarakütere girdik. Evet. Bu kez sorularla gidelim dedik. Biyoenerji nedir? Kısaca ve anlaşılır bir şekilde biyoenerjiyi nasıl tanımlarsın?
Şimdi biyoenerji dediğimizde aslında aklımıza ilk gelen bu katı atıkların geri dönüştürülmesiyle oluşan enerji. Fakat bizim yaptığımız biyoenerji şifacılığı, yani biyoenerji healing İngilizcesi. Bio bildiğimiz gibi canlı demek. Enerji de herkesin bildiği enerji. Dilan Polat'ın söylediği enerji.
Enerji!
Biyoenerji de canlılık enerjisi, yani bir canlının üretebildiği potansiyel enerjinin kinetik enerjiye dönüştürülmesiyle ortaya çıkan enerji. Bununla bir healing frekansı kullanarak kişiye yansıtarak biz şifa uygulamaları yapıyoruz efendim.
Peki biyoenerjinin insan vücudu üzerindeki etkileri nelerdir? Fiziksel, duygusal ve ruhsal olarak hangi faydaları sağlar?
İnsan bedeni üç farklı bedenden oluşuyor. Birincisi fiziki beden, bizim gördüğümüz fizyolojik bedenimiz. İkincisi ruhsal beden. Üçüncüsü duygusal ve psikolojik beden. Bizim yaptığımız çalışmalar bu ruhsal beden üzerine etki yapıyor. Halk diliyle bildiğimiz aura üzerine bir çalışma yapıyoruz.
Bu biyoenerji seansları nasıl yapılıyor? Bu seansta neler yaşanıyor? Hangi teknikler kullanılıyor? Bunlarla ilgili ne gibi açıklamada bulunabilirsin?
Şimdi seans sırasında şöyle bir uygulama yapıyoruz. Danışanı alıyoruz öncelikle. Bu şikayetiyle ilgili herhangi bir tedavi aldı mı? Teşhis koydurdu mu? Teşhis koydurdu, tedavi aldı fakat sonuç alamadı. Bundan sonra biz uygulama yapmaya başlıyoruz. Çünkü bizim yaptığımız çalışmalar alternatif olarak destekleyici etki gösteriyor. Kişiyi alıyoruz, bir sedye üzerine yatırıyoruz. Daha sonra dokunmadan sadece enerji alanı üzerine biz bir çalışma yapıyoruz.
Yani sırt üstü yatıyor.
Evet.
Siz de bunu uyguluyorsunuz.
Aynen. Dokunmadan enerji bedeni üstünde şöyle bir tarama yapıyoruz. Tarama sonucunda enerji farklılıklarını fark ediyoruz. Beden üzerindeki aurada enerji alanında farklılıklar fark ediyoruz. Bu farklılıklar da geçmişten gelen travmalardan dolayı oluşuyor. Daha sonra yapılan uygulamayla bu farklılıklar homojen hale geliyor ve enerji akışı tek bir düzen oluyor. Yani bir suyun aktığını düşünün. Her noktada aynı dalgalanma yaşanmaya başlıyor artık.
Bu anda insan ne hissediyor?
Ne hissediyor? Farklı hissiyatlar oluşabiliyor. Bazı insanlar şöyle hissediyor. Mesela bir su şişesi düşünün. Su şişesinin içerisinde su var. Nasıl ki siz o su şişesiyle böyle oynadığınızda o su hareket ediyor.
Dalgalanma yapıyor. Bizim yaptığımız seans sırasında da insan o dalgalanmayı hissediyor. Blokajların seviyesine göre çeşitli tepkiler olabiliyor. Mesela beden hareket etmeye başlıyor. Kolu kalkıyor, ayağı kalkıyor. Eğer kalp çakrasında bir blokaj varsa ağlamayla bu blokaj açılabiliyor. Veya diğer çakralarda problem varsa öksürük, hıçkırık, gülme, bu tarz tepkilerle bizler karşılaşabiliyoruz. Tabii bu herkeste yaşanmıyor. Blokajın büyüklüğüne göre kişiden kişiye farklılık gösteriyor.
Peki insanlarda çakra olayına girelim. Çakra tam olarak nedir? Vücudumuzdaki çakralar ne işe yarar?
Şimdi çakra aslında biyolojik olarak baktığımızda bizim salgı bezlerimiz. Yani salgı bezlerimizin bulunduğu noktalar. Biz buna spiritüel anlamda baktığımızda bizim bedenimizde yedi ana çakra, yani yedi ana enerji merkezi var diyoruz. Bu enerji merkezinden, yani salgı bezlerinden bizim vücudumuzun gerekli olan bütün enerjisi burada salgılanıyor. Bu salgılar da bizim hormon dediğimiz, biyolojik olarak hormon dediğimiz salgılar. Aslında biz enerji bedeninde yaptığımız müdahale ile vücudumuzdaki salgı bezlerinin sağlıklı bir şekilde hormon salgılamasını sağlıyoruz.
Peki alt arasında şöyle bir şey de var. Hacı çakraları aç biraz diye kullanılıyor. Bunu için kullanılıyor. Bu başka bir amaçla kullanılıyor.
Tabii ki, çünkü dediğimiz gibi her çakranın farklı bir görevi, farklı bir işlevi var. Bunu şöyle düşünün. Vücutta yedi ayrı havuz. Bu havuzların arasında yollar var birbirine bağlayan. Bir çakradan enerji akışı başladığında o havuz dolmaya başlıyor. Dolduktan sonra o yollar vasıtasıyla diğer havuzları doldurmaya başlıyor. Tabii o havuzları dolduran diğer musluklar da var. Bir muslukta tıkanıklık olduğu zaman bu havuz geç dolmaya başlıyor. Yani sen o enerjiyi bedende üretememeye başlıyorsun. Biz yaptığımız çalışmalarla bu muslukları önce onarıyoruz. Sonra o enerjinin sağlıklı ve düzenli bir şekilde, dengeli bir şekilde çalışmasını sağlıyoruz. Bu da havuzları düzgün bir şekilde dolduruyoruz. Ondan sonra o enerjiyi de kullanmaya başlıyor. Peki bu enerjiler ne diye soracak olursak, alttan başlayacak şekilde birinci çakra, ikinci çakra, üçüncü çakra, dördüncü çakra, beşinci çakra, altıncı çakra ve yedinci çakra. Hepsinden farklı enerji salgılanıyor. Birinci çakramız topraklama, aile bağları, fiziki ihtiyaçlar, bedeni ihtiyaçlar olarak adlandırabiliriz. İkinci çakraya geçtiğimizde burada artık yaratıcılık, zevk, seksüel enerji buradan üretilmeye başlıyor. Üçüncü çakraya geçtiğimizde artık bizim bedeni kuvvetimiz, ego buradan salgılanan enerjiden karşılanıyor. Dördüncü çakraya geçtiğimizde kalp çakrası, yani sevgi çakramız. Aslında burası bizim merkezimiz. Bütün evrenin merkezi aslında burada. Daha sonra bu çakradan da sağlıklı bir enerji akışı sağladığımızda iletişime geçiyoruz. Beşinci çakraya. İletişim çakramız. Altıncı çakramız görsel ve farkındalıkla alakalı. Üçüncü göz de diyoruz biz buna halk arasında. Ve tepe çakramızda ruhani bağ. Yani evrenle olan bağımız buradan salgılanan enerji sayesinde karşılanıyor. Ve bunların eksik çalışması, fazla çalışması sonucunda bazı fiziki veya psikolojik rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. Bunlar derin konular. Belki ilerleyen programlarımızda bunlara da gireriz. Detaylı bir şekilde anlatırız.
Yok, özel video çekeriz. Ne olacak? Program benim kardeşim.
Olabilir.
Şu anda bakalım şöyle bir biyoenerji herkes tarafından uygulanabiliyor mu? Bunu söyleyelim.
Aslında herkes tarafından uygulanabiliyor fakat uygulayabilmek için sizin uyumlama almanız gerekiyor. Uyumlama dediğimiz şey de ne? İngilizcesi initiation. O özelliği karşı tarafa aktarma. Biz halk arasında buna el verme de diyoruz. Bunu el vermeyi bilen bir kişiden uyumlamaya aldıktan sonra herkes, her insan yapabilir. Çünkü başta da söylediğimiz gibi biyoenerji canlı enerjisi. Biz sadece bunu kullanmayı bilmiyoruz. Uyumlamayı aldıktan sonra bunu yönlendirmeyi ve kullanmayı gerçekleştirebiliyoruz.
Peki bu konuda yapılan çalışmalar, elde edilen sonuçlar neler biyoenerji ile alakalı bugüne kadar?
Tabii ki son yıllarda çok fazla çalışma yapıyor bunlarla alakalı. Özellikle son yapılan çalışmalardan sonra Dünya Sağlık Örgütü de biyoenerjiyi alternatif sağlık hizmetleri içerisine kabul etti. Yine çeşitli çalışmalarda kuantum fiziği ile alakası bulundu. Kuantum alanları üzerinden biz bu çalışmaları yapıyoruz ki bu da son yıllarda yapılan çalışmalarla birçok bulgu saptandı ve bununla ilgili birçok çalışma da yapılmaya devam ediyor.
Peki biyoenerji konusunda işte atıyorum hamileler, atıyorum yaşlılar, hangi durumlarda biyoenerji seansı almak uygun olmaz?
Aslında herkes alabilir biyoenerji seansı. Fakat biz bazı kişilere bu seansları uygulamıyoruz. Neden uygulamıyoruz? Seans sonrasında olumsuz etki almayacaklar. Fakat sizi suçlayabilme potansiyelleri var. Örnek veriyorum. Hamilelere biz seans uygulamıyoruz. Çünkü o bir can taşıyor. Herhangi bir olası aksilikte, olumsuzlukta bizi suçlayabilme durumları ortaya çıkacağı için suçlamalarla biz karşılaşmamak için hamilelere yapmıyoruz. Şizofren olanlara yapmıyoruz. Çünkü şizofren bir insan sizi her türlü olumsuz bir şekilde suçlayabilir. Yapmadığınız şeyi yaptığınız gibi kabul edebilir. Dolayısıyla onlara da yapmıyoruz. Ayrıca kalp pili olanlara, yani kalbine pil takılanlara yine yapmıyoruz. Çünkü kalbin frekansını bozma ihtimali var. Yani o pil sabit frekansta bir enerji yiyor. Bizim yapacağımız enerji seansı sırasında enerji yükselecek, düşecek, frekansta bir değişiklik olacak. Bu da bir risk doğurduğu için kalp pili olanlara da yapmamayı tercih ediyor.
Peki şunu diyenler çıkıyor mu? Hacı ne enerjisi ya? Ben buna inanmıyorum. Ya da kanıtla bile demiyorlar. Yani direkt reddedenler, onları teşvik etmeyi deneyimledin mi hiç?
Bilmeyen herkes reddediyor. Ben de bu işte tanışmadan önce ben de reddediyordum. Çünkü görünmeyen bir şey yapıyoruz biz. Şimdi ben size burada desem ki telefonunuzu açın, internete bağlanın. Siz önce açarsınız, ayarlara bir Wi-Fi'yi incelersiniz. Hangi ağlara bağlanabilir? Fakat bu ağları biz göremiyoruz. Bu da bir enerji aslında. O alana bağlandığımızda biz artık internetten veri akışı sağlıyoruz. Aslında bizim yaptığımız iş bu Hiçbir farkı yok. Biz de aynı şekilde sizi o ağa bağlıyoruz. Birbirimiz bağlanıyoruz. Bluetooth bağlantısı gibi düşünebilirsiniz. Ondan sonra enerji alışverişine başlıyoruz. Yani bunu bu şekilde düşündüklerinde akıllarına en azından bir örnek gelebilir. Çünkü görünmeyen bir şey yaptığımız için bizim yaptığımız çalışmada buna benzeyen bir çalışma. Deneyimlemek isteyenlere de biz bir e, aura taraması yapıyoruz. Aura taraması yaptığımızda biz bu aura alanına dokunduğumuzda eğer kişinin enerji akışı düzgünse fiziki bedeni de tepki vermeye başlıyor. Fiziki bedene tepki verince insanlar diyor aa bir şey var, ben hissettim bunu diyor. Aslında o hissettikleri şey enerji. Veya bunu kendileri de şu şekilde deneyimleyebilirler. Avuç içleriyle şöyle bir çalışma yapıp ısındırıp kendileri o enerji alanını hissetmeye çalışabilirler. Enerji alanı böyle vıcık vıcık, arada bir mıknatıs varmış gibi bir çekim yaratır veya soğukluk, sıcaklık, karıncalanma şeklinde olur. Bu şekilde de deneyip hissetmeye çalışabilirler.
Peki biyoenerji ile kronik hastalıkların tedavisinde bir etkileşim olabiliyor mu? Hangi hastalıklara daha etkili olduğu düşünülebilir ya da?
Başta da söylediğim gibi bizler doktor değiliz. Teşhis ve tedavi yapmıyoruz. Önce teşhis tedaviye başlanacak profesyonel hekimler tarafından. Ondan sonra bir sonuç alınamıyorsa gerekli her şeyi denediler. Tıp tarafından bir sonucu alamadılar. Ondan sonra biz alternatif olarak bu çalışmalara başlıyoruz. Alternatif olarak yaptığımız çalışmalar neticesinde de birçok olumlu sonuç, olumlu geri dönüş bizler aldık. Kronik rahatsızlıkları iyileşenler oldu veya psikolojik rahatsızlıkları olanlarda düzelmeler oldu. Bu tarz geri dönüşleri çok fazla aldık.
Peki stres de bir hastalıktır.
Tabii.
Yani özellikle stres ve anksiyete gibi psikolojik rahatsızlıkların tedavisinde ne gibi etkileri olur biyoenerji?
Şimdi onu da şöyle anlatayım. İlk başta söylediğimiz gibi biz üç farklı bedenden oluşuyoruz. Psikolojik, fizyolojik ve ruhsal beden, enerji dedim. Şimdi biz bu üç bedenden herhangi birisinde iyileşme yaptığımız zaman diğer bedenler otomatik olarak iyileşmeye başlıyor. Bunu şöyle anlatayım ben. Biz enerji bedenini onardığımızda vücuttaki elektrik akışı tekrardan sağlanmış olur. Beyin bu akış sağlandığında vücutta herhangi bir problem varsa hemen tespit ediyor. Onunla ilgili salgıları salgılamaya başlıyor. Bu salgılar neticesinde de anksiyete, stres, bu tarz sorunlar yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Çünkü bizim bedenimiz aslında kendini tedavi etmeye programlanmış. Fakat travmalar neticesinde bu enerji akışı koptuğu için veya eksik olduğu için vücut artık o sorunu bulamıyor. Bulamadığı için tedavi edemiyor. Enerji akışı düzeldiğinde sorun bulunuyor ve beden tarafından kendi kendine tedavi ediliyor.
Peki çocuklar mı desem, ergenler mi desem, belli yaş grupları da biyoenerjinin uygulaması farklılıkları nelerdir? Özellikle ergenlerde içmeyi bilmiyoruz kardeşim. <laughs> Bir şişe on kişi bort oluyor. Yani içmesinler onlar, biyoenerjiye gelsinler.
Olabilir, olabilir. Kapa yapılabilir.
Evet.
Çocuklarda veya gençlerde uygulama açısından bir farklılık yok aslında. Çocuklar enerji akışları daha enerjik oldukları için yetişkinlere göre daha fazla. Geçmiş travmaları da çok yetişkinler kadar olmadığı için çok fazla uygulama yapmıyoruz çocuklara. Ama tabii ki tedavisi olmayan, çözümü bulunmayan hastalıklar olduğunda, bu tarz vakalar geldiğinde alternatif olarak, çözüm olarak bu yolu da uygulamaya gidiyoruz. Ama tabii ki dediğimiz gibi çocuklar aslında bizden daha enerjisi aktif, enerji bedenleri daha aktif olduğu için sorunları da daha kolay çözülebiliyor.
Peki pandemi zamanında çok alıştık Webex'lere, işte Google Meeting'lere vesairelere, bir online sürece. Bu biyoenerjide uzaktan biyoenerji mümkün mü?
Tabii ki mümkün. Az önce söylediğim gibi nasıl Wi-Fi sinyalleriyle internete bağlandıktan sonra Amerika'dan, işte Çin'den bir veri alabiliyorsanız, biz de sizinle bağlantı yaptıktan sonra dünyanın neresinde olursanız olun bu frekansı hissedebiliyorsunuz. Çünkü biz bir titreşim gönderiyoruz. Bu titreşim dünyanın her yerine ışık hızında gidiyor aslında. Fakat bunu tanımlamamız lazım. Yani ben size diyeceğim ki Mithat Bey, ben işte saat on dokuz otuzda seansa başlıyorum. Siz benim göndereceğim bu frekansı almaya kendinizi açın. Siz bunu kabul ettikten sonra biz o uygulamayı dünyanın neresinde olursanız olun sağlayabiliyoruz.
Peki biyoenerjinin etik yönleri nelerdir ya da biyoenerji uygulayıcısı nelere dikkat etmesi gerekir? Parantez içinde başka bir şey açacağım. Yıllarca televizyonlarda izledik. Cinci Hoca'ya gitti, taciz etti. Bilmem ne oldu, şu oldu. Yani bu tür şeylerden de e, yapan kişi rahatsız olur. Karşı taraf yanlış anlamasın diye. Çünkü yıllarca bunları gördük biz. Nelere dikkat etmesi gerekiyor biyoenerjiyi yapan kişinin?
Yapan kişi az önce de söylediğiniz gibi biz zaten yaptığımız uygulamada temas uygulamıyoruz. Kişinin enerji bedenine bir uygulama yapıyoruz. Tabii ki karşı tarafın kadın erkek fark etmeksizin temastan kaçınması gerekiyor bir defa. Çünkü bizim yaptığımız şey fiziki bedenle alakalı değil açık konuşmak gerekirse. Onun dışında bu işi yapan birçok dolandırıcı diyelim, bilmeyen kişiler diyelim, çok fazlaca var. Dediğiniz gibi cinci metafizik tarafıyla uygulanıp da ben bir enerji yapıyor diyen insan da çok fazla. Burada insanlara önerebileceğimiz şu olabilir. Bizim aldığımız sertifikalar üniversite onaylı. Yapacak kişinin sertifikasını sorabilirler. Üniversiteden onayınız var mı? Bu bilimsel bir şekilde mi, bilinçli bir şekilde mi yapılıyor diye sorabilirler. En kolay kendilerini koruyabilecekleri metot bu olarak düşünüyorum.
Peki bu işin geleceği var mı? Yani bu alanın gelişebileceğini öngörüyor musunuz?
Tabii ki günümüzde sağlık çalışmaları çok hızlı ilerliyor artık. Birçok yeni gelişme var. Yavaş yavaş insanların spiritüel bilinci de artmaya başlıyor. Modern bilimde biliyorsunuz ki insanın fizyolojik ve psikolojik bedenine daha fazla çalışma yapılıyor. Enerji tarafı biraz daha geride kaldı. İlerleyen yıllarda ben inanıyorum ki bu çalışmalar daha da fazla artacak. Zaten günümüzde görüyoruz meditasyon çalışmaları, nefes çalışmaları, yoga Yoga da bir nevi fizyolojik ve ruhsal çalışma. Çünkü orada da nefes işin içine giriyor. Bunlar zamanla artmaya başladı günümüzde. Bu biyoenerji çalışmaları da işin bir sonraki boyutu tamamen enerjisel çalışma. Yani yogadan daha ileri gidecek olursak fizyolojik ve ruhsal değil, tamamen ruhsal bir çalışma. Bunlar da zamanla insanların bilinci arttıkça uygulamalar daha da fazla artacaktır. Faydaları da görüldükçe insanlar daha fazla yönelmeye başlayacak.
Peki biyoenerjiyle ilk ne zaman tanıştınız? Etkileyen şey ne oldu? Sizi ne etkiledi de biyoenerjiye çekti?
Aslında çok uzun bir hikaye benim tanışma sürecim. Gençlik yıllarımdan beri varmış. Daha sonra şu şekilde keşfettim. Ben bir kişi vasıtasıyla diyeyim. Onunla birlikteyken bu üç sene önce gerçekleşti. Enerjiyi hissetmeye başladım fiziki olarak. Aramızda bir temas olmadan ben karşı tarafın enerjisini hissetmeye başladım. Bu hissiyat başlayınca şunu fark ettik ki ben karşı tarafı farkında olmadan bir şekilde tedavi ediyorum. Yani ona pozitif anlamda bir enerji akışı sağlıyorum. Bunun sonucunda da ben kendimi kötü hissediyorum. Bu belli bir süre devam ettikten sonra bunun sebebini araştırmaya başladık tabii ki. Bu normal anlaşılır bir şey değil. Karşı tarafa iyi geliyorsunuz, kendiniz kötü hissediyorsunuz. Bir enerji dengelenmesi oluyor aslında. Ona enerji veriyorsunuz, kendinizden enerji tüketiyorsunuz. Daha sonra bizim İngilizce konuşma kulübümüze bir arkadaş geldi. Biyoenerji yapıyormuş bu arkadaş. Bize biyoenerjiden bahsetti. Biyoenerjiden bahsedince benim çok hoşuma gitti. Ben de biraz araştırma yaptıktan sonra bu eğitimi almaya karar verdim. İyi ki de böyle bir karar almışım. Bu eğitimi aldıktan sonra artık kendi enerjimi tüketmiyorum. Çünkü doğada bulunan şifa frekansını kullanıyoruz artık. Kendi enerjimizi kullanmıyoruz. Bunun sonucunda da karşı taraf şifalanırken biz kendi enerjimizden hiçbir şey kaybetmiyoruz. Ayrıca karşı tarafı şifalandırdığımızda kendimiz de şifalanıyoruz. Çünkü bu enerjiyi kullanırken biz de aracılık etmiş oluyoruz. Böyle bir güzel tarafı var.
Peki bu e, biyoenerji işlerini yaparken, insanlarla enerji paylaşımında bulunurken en ilginç olay neydi başından geçen?
Aslında çok fazla ilginç olay yaşadım. Beni en çok etkileyen ve ilginç olarak bahsedebileceğim bir sokak köpeği aslında. Sokak köpeğine biyoenerji uygulaması yaparken onun geçmişte yaşadığı travmaların farkına vardım. Ve şöyle bir farkındalık oldu bende. İnsanlar birçok travma yaşıyor, birçok sorunla karşılaşıyor hayatında. Bunu işte komşusuna anlatıyor, eşine anlatıyor, dostuna anlatıyor, birçok kişiye anlatıyor ve rahatlıyor. Fakat hayvanlar kimseye anlatamıyor bunu. Ve bu travmalarla yaşamak zorundalar. Onları dinleyen yok, anlayan yok, bir şekilde iletişim kurabilen yok. Çünkü aynı dili konuşmuyoruz. Ama biyoenerji seansı sırasında ben yaptığım uygulamada hayvanın bunu net bir şekilde hissettiğini anladım ve o travmadan kurtulma anına da şahit oldum. O anda gözünden yaşlar geldi ve o travmadan kurtulduğunu net bir şekilde hissettim. Ve o benim için çok büyük bir farkındalık olmuştu. Ondan sonra özellikle sokak hayvanlarına veya diğer hayvanlarına bakışım da değişti. Daha ılımlı, daha sıcakkanlı yaklaşmaya başladım. Tabii ki hepsine yardımcı olmaya çalışmıyoruz çünkü çok fazla hayvan var. Ama bazısı hissedip yanınıza geliyor ve onu istiyor aslında.
Hissediyor alabileceği şeyi. O zaman ben bir uygulama yapıyorum ve o da beni çok mutlu ediyor açık konuşmak gerekirse.
Peki bazı insanlar bu işin sahtekarlık olduğunu düşünüyorsa onlara ne söyleyebilirsiniz? Bir de programı ufak ufak toparlayalım. Tek açı kamerada ben şuraya uzanayım, uzanmam mı gerekiyor onu da bilmiyorum. <laughs> Bir benim üstümde uygulayıp ondan sonra ben de bakayım ne hissettim, ne oldu, ne bitti, ben de yorumlayayım bunu, değil mi?
Tabii deneyimleyebilirsiniz fakat ilk seansta hissetme ihtimali düşük. Biz deneyelim, hissederseniz ne ala. Onun dışında da ilk sorduğunuz soruyu tekrar hatırlatır mısınız?
İşte bazı insanlar bunun sahtekarlık olduğunu.
Yani sahtekarlık olarak düşünenler kendileri kaybediyor, öyle diyelim. Yani sonuçta biz şifalanan bir sürü insan gördük. Bunun plasebo olarak söyleyenler de oldu. Bunu yani hayvanlarda deneyimlediğimizde hayvan bir plasebo etkisi yaratamayız. Onlarda da biz yine şifalanmayı gördük. Sahtekar olarak düşünenler, bunun mümkün olmadığını düşünenler aslında kendileri kaybediyor.
Peki o zaman bir deneyelim bakalım neler olacak, neler bitecek. Birazdan buradayız.
Tabii ki. Aura taramasından sonra farklılıkları hissettik. Çakraları dengeleme yapıyoruz. Onu da tepe çakrasından başlıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra alın çakrasına geliyoruz. Daha sonra boğaz çakrasına geliyoruz. Sonrasında kalp çakrası. Sonra geliyoruz göbek çakrasına. Sonra geliyoruz ikinci çakra. En sonunda birinci çakrayı dengeliyoruz. Sonra geliyoruz merkez, kalp. Kalp çakrasına şöyle bir enerjiyi indiriyoruz. Ve aynı çarşaf düzeltir gibi enerjiyi şu şekilde yayıyoruz. Bir kez daha yapıyoruz. Enerjiyi düzeltiyoruz. Son üçüncü kez de yaptıktan sonra şu an tekrar bir tarama yapıyoruz. Bakıyoruz ki az önce yoğun farklılıklar vardı. Şu anki taramada bu farklılıkların azaldığını hissediyoruz. Sonra işin eğlence kısmına geçiyoruz. Başlıyoruz bu enerjiyle oynamaya. Bu enerjiyi aynı nasıl bir şişenin içerisindeki suyu hareket ettiriyorsak o şekilde hareket ettiriyoruz. İlerleyen seanslarda bedeniniz bunlara tepki vermeye başlıyor. Bu şekilde enerji alanıyla yaydıktan sonra on beş yirmi dakika sonra bu tamamen homojen hale geliyor. Şöyle bir kalkan yapıyoruz. Koruyucu kalkan. Artık onardık o enerji akışındaki problemleri. Sonra kalkanı bir koruma içerisine alıyoruz. Şifa olsun deyip seansımızı bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bir deneme yaptık. Ne oldu, neler yaptın bana? Bir boğazımda bir, bir tıkanma oldu, bir şeyler oldu, bir ateş çıktı, ateşi çıktı. <laughs> Ne oldu öyle? <laughs>
Valla geri dönüşler sizden artık. Dediğimiz gibi seans sırasında enerji yoğunluğunun değiştiği noktalar olabilir. Sıcaklığın yoğunlaştığı noktalar veya bir serinlik hissiyatı olabilir veya vücudun bazı bölgelerinde karıncalanma hissiyatları olabilir. Yine enerji merkezi çakralarımızda böyle bir dönüş hissiyatı olabilir. Yani içeride bir tekerlek dönüyormuş gibi bir hissiyat olabilir. Bunları geri dönüş olarak danışandan alıyoruz biz.
Bilmiyorum yani karaciğer, Akciğer, boğazım düğümlendi, sigara mı fazla mı içiyorsun demek istiyor.
<laughs> Olabilir, olabilir. O yorumlar sizden artık. Biz onu yorumlamıyoruz.
Peki Fatih, çok teşekkürler. Bir sonraki programlarda görüşmek dileğiyle.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık.
Evet, bir sonraki Anadolu'dan Geldik programda nerede olacağız bilmiyoruz ama şimdilik hoşça kalın.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik. Mithat ile Anadolu'dan geldik. Anadolu'dan geldik.